Selam arkadaşlar, ben Elif, ODTÜ'de yükseklisans öğrencisiyim. Sabahın 5'inde uyandığım ve 40 dakika boyunca çalışacağım bu seansta birazcık size sohbet edelim istedim. Öncelikle ben hem çalışıyorum hem okuyorum bilmeyenleriniz için ve bu kadar disiplinli olmak beni gerçekten çok zorluyor. Kimi zaman soruyorsunuz işte motivasyonunu nereden buluyorsun diye. Yani ben aslında motivasyon aramıyorum. Yani yapmam gereken şeyler var ve eğer çok şanslı doğmadıysanız hayallerinizi gerçekleştirmek için elinizde olan tek yöntem çok çalışmak oluyor ya da akıllı çalışmak diyelim. Ben ODTÜ'deki lisans sürecim boyunca da olabildiğince disiplinli bir öğrenci olmaya çalıştım ve bunu kişiliğimin bir parçası yapana kadar çok zorlandığımı itiraf etmem gerekiyor. Çoğu şeye hayır demek zorunda kaldım. En önemlisi gerçekten hayır demeyi öğrenebildim. Ama dönüp baktığımda gerçekten hayır diyebildiklerim sayesinde istediğim şeyleri yapabilecek vaktim kalmıştı. Kendimi istediğim bir konuma getirebilecek güce sahiptim. Kısacası elimde kullanabileceğim sihirli bir güçtü hayır demek. Bilmiyorum siz de bu gücün farkında mısınız ama eğer hala değilseniz umarım bu yeni yılda en büyük silahınız sizin de kötü şeylere, toksik şeylere hayır diyebilmek olur.